Hepinize merhabalar arkadaşlar. KadoBaba YouTube kanalındasınız. Yanımda Kante var. Kante kendini tanıt.
Kante.
Kante'den de o kadar kısa değilim yani. Aşağıda durduk diye öyleydi.
Şöyle bir boy.
Kante hemen ee, bize günün anlam ve önemini anlat.
Günün anlamı hazır da yılbaşına yaklaşmışken bir sene devriyeyi tamamlayacakken bir yılın enleri videosu. Niye? Çünkü işimiz gücümüz yok.
Evet.
Yapacak bir şey yok.
Kurul bitti. Sıçtık.
Kurul bitti, sıçıldı. otuz bir otuz dokuz alındı. Yılın enleri videosu yapılsın.
Çakmak var.
Hazırda tam olarak hangi yirmi sekiz Aralık'tayken iki, dört, altı saymadım ki ama.
Kaç sorumuz var? Kaç sorumuz var? Sorularımızı say.
dört, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı soru falan var.
on altı sorumuz mu var? Güzel. Şeyi dikkatli iç. Videomuzu sikme. Tamam mı?
Şey.
Dur ben tam yapamamışım. <coughs> Pardon arkadaşlar.
TikTok'ta yutkunamayan adam kaldı. <laughs>
Gerçekten. <laughs> Birazcık kadrajda da bulun Kante, o kadar da bana bırakma bu piyasayı, tamam, bizim kanalımız da.
O zaman ama bak çok, çok şeye koydum. Biraz şu tarafa çek. Birimizin aşağıda durması gerekiyor.
Ne?
Biraz bu tarafa çek kamerayı da.
Şöyle yapalım o zaman. Yanıma gel bakayım. Aynen böyle oldu. O zaman ilk soruyu okuyorum.
İlk soruyu oku.
İlk sorudan çok zor bir soru seçtik. Senenin adamı.
Şimdi çok kritik soru ya.
En zor soru bence buydu. En zor soru bence bu. Ben burada narsistliğimi kullanarak kendim diyeceğim. Teşekkür ederim.
Gerçekten rezillik ya.
Ben burada kendi ya ben rezil bir adamım.
İnanılmaz bir, inanılmaz bir, inanılmaz bir gerçekten kepazelik.
Ben bu senenin adamını kendim seçmek istiyorum.
Ben,
Ben rezil bir adamım. Narsistim, egoluyum, bencil bir adamım. Ve ben kendimi seçiyorum.
ben Kerem Geldeş diyeceğim. Çünkü bütün bu senenin yaşanmasında bence en büyük katkısı olan adamlardan biridir. Çünkü bir bağlantı adamıdır. Çok kritik.
Bence bağlantı adamıdır. Çok da büyük bir adam değildir.
Çok,
Senenin en büyük olacak kadar büyük bir adamı değildir.
çok bence bu bağlantı adamı olmasaydı, çok bu bağlantı adamı olmasaydı sene diye bir şey olmayabilirdi.
Çok bağlantı adamıdır. Kerem Geldeş lütfen bu videoya dislike at.
Asla dağıtmaz, babadır.
Kerem Gel Kerem Geldeş mi diyorsun?
Kerem Geldeş diyorum. Çünkü, çünkü her şeyi başlatan o adam derim.
O zaman hemen çok abarttın derim.
Yok, bence Kerem Geldeş olmasaydı şu an burada değildi.
O zaman birden konu değişsin ve basit bir soru gelsin. Hazır mıyız?
Hı.
Senenin en büyük olayı. Ben ben e, kesinlikle şu günü hatırlatmak isterim.
Önce cevabı senden alıyor, alalım.
E, bilen bilir. Talat yedi yirmi dört gece. Ben başka hiçbir şey söylemek istemiyorum. Senenin kesinlikle en büyük olayı Kadir Gecesi'dir.
Abi kesinlikle.
Kadir Gecesi'dir.
Kesinlikle.
Kesinlikle odur. Ben tat...
İs, isimsel olarak alana o o.
<laughs> Yok, Kadir Gecesi Ramazan'da kesinlikle o gündür. O günün tamamıdır ama.
Evet. Bugünün
O gün yirmi dört saatten fazla ya. Takriben yirmi sekiz saati falan kapsayan bir süreç.
<laughs> Bugün saat sabah altı buçuk ilk otobüse kadar süren o destansı gün.
O yirmi sekiz saattir. Sonra benim Altınoluk'a gitmem de bir... Aa, adresi verdik abi.
Ne anlatıyorsun ya?
Neyse. Yani
<laughs> Şimdi anladım.
Benim o şey de çok arızaydı. Eve gidiş sürecim falan da arızaydı.
O çok korkutucuydu ya.
O soğuk. O adamlar. O akrabalar.
Ee, orada kim orada kim vardı?
<laughs>
Sen, ben, Doğukan ve
Kaan Erko. Of.
Kaan Erko vardı değil mi?
Habib bir de.
Habib mi vardı?
Habib de vardı orada.
O zaman bu otobüse binen, sabah otobüsüne binen ilk bu beşliğe şunu söylüyorum sadece. Buton. Daha da başka.
Evet bildik buradan.
Daha da başka hiçbir şey söylemiyorum.
Buradan selamını alıyoruz.
Bu beşlinin anlayacağı bir şey.
Evet aldık. Ve şimdi çok basic ee, ama aslında çok da basic değil. Sen soruya bakma, ben sana okuyacağım ya.
Ha tamam, pardon. <clears throat>
Yılın en komik adamı sorusu. Burada kendimi söylemeyeceğim. Çok da komik bir adam değildim bu sene. Daha önceki senelerde olsa kendimi söylerdim de. Bu sene çok komik değildim. Ee, Uğur Uysal asla demeyeceğim. Bence komik bir adam değil. Ben komik bulmuyorum Uğur Uysal'ı.
Şaklaban. Hala mesela bana şey yaz, şey şeyini atmış. En ilk arayan adam en hayırsız olur diye şey yapmış. Tüh ya bana mı patladı dedim. Bir şey yazmış, hala bakmadım. İki gün oldu.
Ya zaten öyle bir adam. Ya, öyle bir adam. Komik adam bir adam. Yılın en komik adamına düşünüyorum.
Ben Uğur Uysal diyor.
Sana çıkıyor bu yollar. Hayır, Uğur Uysal demiyorum. Burada Joker hakkı kullanıp ütopik bir isim vereceğim. Birazcık kameraya oyala düşünüyorum. Birazcık şakabanlık yap.
Ben o zaman yılın en komik adamının yanında derin bir şaka da. O, o sırada yüksek ihtimalle oradaydın, hatırlamıyorum. Çok kalabalıktı. O S M maç öncesi agresif hakeme niye maçı Yağız Pempe yönetiyor diyen Kaan Erko'ya da buradan selamlarımı iletiyorum.
Ee, hemen geliyorum. Yılın en komik adamına Yağız Pembe demek istiyorum.
<laughs> İlk duyduğu ismi.
İlk duyduğum isim değil, kesin olarak net olarak Yağız Pembe salaklığı ve gerginliği demek istiyorum.
Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim.
Yağız Ahmet Şenel editleri de bununla yarışır.
Yağız Ahmet Şenel editleridir bu arada.
Yağız Ahmet Şenel editleridir. Ben hayır Yağız Pembe kusura bakma.
Yağız Ahmet Şenel.
Ben Yağız Ahmet Şenel editlerini en komik seçiyorum.
Yağız, Yağız Ahmet, Yağız Ahmet Şenel editleridir.
O sınava bir ay kala Kadir Anışman Sed edit, Uğur Uysal Kadir Anışman Ebedi Dostluk editi.
Gergin değildir, az gergindir, en gergindir.
Ama favorimi söylemek istiyorum. Yağız Pembe Maymun editi tekrardan buralarda görmek istiyoruz. YouTube'a yüklensin lütfen.
Kesinlikle çok tatlı bir editti.
Seyit asla komik bir adam değildi. Ne zaman? He aynen kanka.
Seyit kim? Falan. Oha. <clears throat>
Yılın en çok rollenen adamı.
Bağırma bağırma. Tamam sen.
Yılın en çok rollenen adamına ben kendimi söyleyip susuyorum.
Tamam tamam oğlum tamam oğlum.
Zaten sus.
Tamam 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 oğlum. Evet, kesinlikle Kadir Yanışma maalesef bu işin bu işi piyasaya katan adam.
Maalesef bu işin en iyisiyim. Tamam mı?
Bu işi piyasaya adam Uğur Uysal'ın hayatını mahveden o adam.
Maalesef.
Uğur Uysal'ın hayatına gerginlik, pislik, keder nedir onu <laughs> katan o adam.
Evet ya, gerçekten hayat... Özür dilerim. Uğur Uysal özür dilerim. Rollenme hayatına kattığım için kusura bakma. Yılın mekanı. Bence ütopik bir soru.
Abi buna
Senin aynı cevap vermeyeceğim. Önce sen söyle, ben farklı bir şey düşünüyorum o sırada.
ben de farklı bir cevap mı vereceksin?
Sen aynen sana farklı bir şey söyleyeyim.
O zaman saygıdandır. Beni kaldırsana.
Dur şunu bir yere koyayım.
Saygıdandır. Tamam. Safam.
Ha öyleli. Sen yaz tarafına kaydın. Ben senin ee, trafo ya da merkez kütüphane demeni bekliyordum. Merkez kütüphane ablaların kızdığı yer.
Kesinlikle. Bu arada ikinci yerde orasıydı ama bir, birimiz bunu birimiz öbürünü söyleyecekti.
Ya, ya ikinci yer değildir, birdir.
Bence Safam birdir bu arada.
Evet evet. Evet, Safam'ın da şeyi vardır. Vehbi ile olan konuşmam. Melih abi izlemiyordur asla ama Melih abiyle olan konuşmam. Yılın etkinliği. Ben burada sana bırakıyorum önce bunu.
Abi yılın iki tane çok büyük etkinliği var.
Evet, o yüzden sana bıraktım.
Bunu az önce konuştuk. Çok düşünceliyim bunu söylemek konusunda ama ben galiba yılın etkinliğine O S M Çalık Ligi diyeceğim.
Kesinlikle. Ya bunu Kante'nin demesi lazım. T F F Başkanımız.
O S M Çalık Ligi.
T F F Başkanımız eski günler özlendi. Güzel günler mi?
Eski günler özlendi.
Hemen bir T F F Başkanı olarak bir açıklama yap.
Ne kaldı?
Ben çekiliyorum.
Ee, şu anda başka bir ligin daha T F F başkanıyım. Ama ilk görev var.
Eski eskisinin yerini tutuyor mu?
İlk görev başkaydı. İlk görev başkaydı. Buradan beni devirmeye çalışan Hakan Hızlı, bu videoyu izliyorsan, bu videoyu izliyorsan milletlere, insanlara mesaj attın. İnsanlara mesaj attın.
Başakşehir Başkanı Ekrem Ekrem Bey'e ben buradan tekrardan hesapların incelenmesini rica ediyorum.
Sistemleri, sistemlerimizi, sistemlerimizi iletiyoruz. Buradan,
Hatay Hatay Spor'la olan Akdeniz Birliği'm de şöyledir. Hatay Spor Vehbi.
burada, buradan tek oyuncusunu sildirdiğim Uğur Uysal'a da tekrar özürlerimi iletiyorum.
Ya gerçekten hakkını fazla yedik. <laughs> fazla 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 götümüz yanmış. Pendik Spor, Pendik Spor Başkanımızdan özür diliyoruz ve çok bokunu çıkardık.
Evet.
Ben de e, hemencecik Ceylin yengeye selam yolluyorum. Neden diye sor.
Alakasız neden?
Çünkü Ceylin yengenin yaptığı, annesine yaptırdığı o poğaçalar çok, o ekmek araları, o sandviçler Ali Dağı etkinliği demek istiyorum.
O poğaçalar ve Ali Dağı etkinliği.
Saygıdandır. Güzel bir gündü. Yazın sınavda açıklanmamış. Hayaller falan. Ceylin yenge orada benim ayak sakatlanmış. Orada senin orada seninle yaptığımız şey muhabbeti hatırlıyor musun?
Evrenin en iyi günü.
Ütopik. Onunla aynı üniversiteye giderim. Aynen kalır. Ya ben de şuraya yazarım. Ev araba gelir. Olacak yenge. Her şey elbet en sonunda olacak. Olacağına varır. Buradan da
Ne yapıyorsun?
Çalık'a selam yolluyorum. Sıradaki soru geliyor. Hazır mıyız?
Hazırız.
Yılın hocası. Ya ben şimdi paralı köpek olduğum için Fatih Akyol demek istiyorum. Başka bir şey demeyeceğim. Paralı köpeğiyim. Ama senden kreatif bir cevap bekliyorum.
Ee, paralı köp kreatif bir cevap mı vereyim?
Ya Fatih, Fatih Hocam he, en iyisiniz. Tamam, ben de bir tane farklı cevap vermek istiyorum.
A- aynen hocam, çok sağ olun. İyi ki tokat yazdınız.
Aynen, aynen, aynen. Sağ olun hocam.
İyi ki hocam, çok yakın gelip gidiyorum.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Aynen, sağ olun.
Aynen hocam.
Aynen. Şimdi ben bir hoca söyleyeyim o zaman.
Hı.
Orhan Akyürek. Ben daha da hiçbir şey söylemem. Yılın prime'ıdır.
Benim benden en nefret eden adam. <laughs> Benden en nefret eden adam.
Y- yılın en prime hocası falandır.
Ama ama İTÜ Petrol.
Yılı sırtladı. Abi mesela hala kafamın bir yerlerinde.
İTÜ Petrol bambaşka bir adamdı.
Hala kafamın bir yerlerinde. Sen söyle.
Buradan da ben İdris Gençtürk'ün aldığı tatlılara, Çok kapalı bir etkinlikti.
Oo. Aldığı tatlı değil mi? O gün.
Çok, çok kapalı bir etkinlikti.
Bir şey değil mi? O gün de en iyi etkinliklere girer bu arada. Fırın, fırın ağzı.
Ama çok kapalı bir etkinlik. Kimse yoktu ki.
Ya o, o, o gün bir on beş kişi vardı oğlum. Öyle kimse oğlum.
on beş kişi vardı. Doğukan Ekgil'in ekip.
Doğukan Gil vardı bir he.
Sizin ekip. Erko ben.
Ama güzel gündü, iyi gündü.
Ama baba bir gündü.
Baba bir gündü. Yani o gün oruçtayken şeyi hatırlatmak isterim.
Baba bir gündü.
Doğukan, ben, Hüseyin Yıldız ve Melih Sütsever'di galiba o adam.
Evet, S T V'de gel.
S T V'ydi değil mi dayı o adam?
S T V yolda bulmuşlar.
Doğukan'la ben oruçtum. Hüseyin Yıldız oruç tutmadı. Ve Melih Sütsever de oruç değildi. Melih, Melih Sütsever'i öldürmemek için sahur ettiğim sayılı günler, <laughs> herhangi bir günlerdendir demek istiyorum.
Çünkü hasta.
Ve yılın yemeği geldi. Aslında buna bu söylenebilir, evet, yılın yemeği.
Yılın yemeği mi? Yılın yemeği nasıl bir soru?
Yılın yemeği bu arada gayet açık. Uğur Uysal olsa şu an var ya çok sevinmişti bu soruya mesela.
Yılın yemeğiyle ben o zaman
Ben buradan farklı bir adam alarak önce ben girmek istiyorum abi.
bir
Selahattin Arpacı'ya kalp. Hemen şey hatırlatmak istiyorum. Domino sarımsak kenarlı ama hangi günü diyeceğim?
iki bin yirmi üç yalnız.
iki bin yirmi üçte değil abi. Biz bunu iki bin yirmi dörtte yaptık bir tane. iki bin yirmi üçte mi kalıyor lan o? O zaman güncel Selahattin gene de selam olsun. Şey hatırlatmak istiyorum. Pidecinin adını söyle.
Sevilay mıydı? Yok.
Sev Kardeşler pide salonunda.
Sev kardeşler.
O kütüphaneden çıktı.
Sev kardeşler.
Hayır ya, hayır hayır pardon, çok özür diliyorum. Çok vaktinizi aldım. Ben hemen günü hatırlatıyorum. Uğur Uysal bana eşlik etmişti. Bunlar da yanımızdaydılar. Bunlar dürüm yediler. Uğur Uysal'la beraber sınava iki hafta on gün kala falan gittim. O şeyde, köşkün ilerisindekinin adı neydi? Unutmaya başlamıştı. Dönerci gene. Çok ağır dönerci ama.
Beylerbeyi.
Beylerbeyi'nde tabak yemiştik Uğur, hatırlıyor musun? Sonra ben eve gittim. O gün ders çalışmadım mesela. Ama o yemek on hak ediyordu. Ben o yemeği söylemek istiyorum.
Ben de buradan Kadirhan İşçiman, ben, Ceylin Karabulut, Ceylin Naz Karabulut ve Kerem Geldeş'le yenilen
Aa.
tostu söylüyorum. yirmi beş T L evlerin en ucuz ve en sağlıklı yemeği.
Aa. Aa ne gündü. Kral Döner'de Celil yengeden ötürü gene de hep saygılar.
Kral döneri de baba, kral döneri de babadır.
Kral Döner'de de gene de akşam kampları kurtarıcısı.
Babadır. Babadır.
Yılın tatiline geliyoruz. Bu soruyu şöyle bir açmak istiyorum.
Yılın tatilini e, yılın tatilini istersen boş yapmayı bırakıp <laughs> anlatmak istediğin olayı direkt buraya anlatabilirsin.
Çevremizdeki insanlardan herhangi birinin ya direkt e, bunu yazmamın sebebi benim Urfa maceramın bu videoda geçmesiydi. Sana soruyorum. Sence Urfa macerası mı Kante?
Ne ya bilmiyorum ama bu, bu etkinlik için tek bir aday var. Yani böyle bir şey olamaz.
Hayır oğlum, sen Balıkesir'e gittin.
Ödül vermek için, ödül vermek için, ödül vermek için kendine aday şey soru oluşturdu ama.
Oğlum bak bir sürü aday var. Uğur Uysal Denizli yirmi gün falan. Ondan sonra Vehbi bir yere gitmedi. İşte ne bileyim E K K Adana gitti. Sen ne bileyim İstanbul'a gittin, Balıkesir'e gittin. Ben Ordu'ya gittim, ben Urfa'ya gittim. Ondan sonra ne bileyim insanlar şehir dışlarına gitti. Kerem Geldeş saçma sapan bir Trabzon'a gitti geldi öncesinde falan. Bak bunlardan kıyaslanıldığı zaman en iyisi Hakkı Urfa değil mi?
Boş. Yani Urfa'da bu, bu soruyu zaten yani önce Urfa'yı hatırladı, sonra dedi ki buna nasıl bir soru oluşturabilirim deyip bunu yaptı.
Urfa'nın bu videoda kesinlikle geçmesi gerekiyordu. Hayatımın en trajedik günü üç günü falandı ya. Gerçekten çok iyi gündü. Araba yan... <clears throat>
Kepazelik.
Yılın en salak adamı. Ben burada hemen araya girip iki sarışın arasında kaldım ama e, Vehbi'nin Eru yazdığından dolayı Vehbi diyorum. İkinci sarışında sen patlat beni.
İkinci sarışında ben buradan Kanerko Baba'ya saygılarla yılın en salak adamı ödülünü iletiyorum. Saygılarla diyorum. Başka da hiçbir şey diyemem.
Güzel.
Bir, bir kelime daha söylenmez.
Yılın en olmasa da olurdu denilecek olayına geliyorum. Kaan Erko'nun ehliyet almasa olmasa da olurdu bence. Boşuna paraydı.
Ben başka bir şey söylemek <laughs> Bu on numaraydı.
Düşündüm bunu, çok iyi değil mi? Bunu düşündüm, sana yazarken bunu düşündüm.
<laughs> Bu on numaraydı ama ben başka bir şey söylemek istiyorum. Bir dakika. Olur. Messi. Sana da buradan selam melam da vermiyorum.
Ben söylüyorum kardeşim.
Ben selam melam da vermiyorum. Geliyoruz oraya geliyoruz. İki dakika duruyorsun, ondan sonra kayıyorsun.
Ayıp etmişsin Messi mi?
Ya yok, bizim de gitmemiz, gitmemiz gerekiyor zaten. Şov yaptım. E, Messi'nin
on beş tatile büyük buluşma. Messi Kante yüzleşme.
Messi'nin Salih'le ettiği o gereksiz, hiçbir şey çıkmayan ve neredeyse bütün okulun Arif Molo'dan geleneksel dayağı yiyeceği,
Kadirhan İşçiman ve etrafındaki o adamların öleceği gündü yani.
öleceği o destansı güne de buradan
Ölüyordum o gün ama iyi götümüzü iyi kurtarış. İnsaflı günümüzmüş.
gerçekten yani verilmiş sadaka varmış hocam.
Verilmiş sadakamız varmış. Ama Ege Kante'ye katılıyorum ya.
Verilmiş.
Kaan Erko'nun ehliyet almasından daha mı olmasa da olurdu?
Kanerko en azından beni arabayla bir kere götürdü.
Hayır. Yok, Kaan Erko ehliyet almasa da olurdu. Yılın en derin günü.
Şimdi ben bu soruyu gördüğüm anda aklıma tek bir gün geldi.
Yağmurlu gün mü?
Hayır.
Tamam.
Tek bir gün gelmedi. Yağmurlu gün de geldi ama sen yağmurlu günü söylersin diye ben başka bir şey söyleyeceğim.
Söyle sen, ben yağmurlu günü anlatacağım.
Bir gün oturduk. Akşam kampı, o lanet masalar. A ve B sınıfının yanındaki lanet masalar.
Çakmak versene bana.
O lanet masalarda oturuldu. Biraz derin sohbete dalındı. Ardından hadi herkes ders dendi. Üç kişiydik. Ardından Ceylin yenge sessizce yerinden kalktı. Merdivenlere doğru gitti ve oturdu.
Aa.
Ve ardından on C sınıfında yapılan, on E miydi?
Aa. Ona.
on A, A değil. Neyse bilmiyorum. O bokun boku, o bokun boku sınıfta yapılan o derin sohbet.
on iki A'nın altındaki sınıf.
Bu noktada ne görüyorsun Kante ve buradan Ceylin yengeye saygılarımı, selamlarımı iletiyorum.
Ceylin yenge deli saygılar, deli saygılar yenge.
Ceylin yenge babadır. Babadır. Şurada bir yerlerde. Şurada. Aynen. Burada bir yerlerde. O destansı gün.
Buradan aklıma gelmişken yılın yemeğine tekrardan bir şey daha eklemek istiyorum. Ee, buradan Ramazan sana bir hemen anlatayım yılın yemeğini. Bizon. Ama hangi bizon? Ee, Münir Zişan, Nilay Guba, Sete ve Kıvcı. Bu ekip dediler ki oruç tutun. Ramazan ayındayız. Gidip yemek yiyelim. Tamam dedim. Sadece ben oruç tuttum o gün. O gün o ekibin tek oruç tutanı bendim ve o gün gene Melis Üstever'i öldüreceğim günlerden biriydi.
Ben bir yemek daha ekleyebilir miyim o zaman?
Ekleyebilirsin. O gün o gün içinde hepinizden nefret ediyorum.
Ben ben bir yemek daha ek- ekliyorum. Yemekte o binada olan adamları sayıyorum sana. Münire, Zişan, Nilay, sen, Kıvıcı, S T V de vardı galiba.
Ha şeyi söylüyorsun, mezuniyetimi. Güzel günler. Vardı vardı, Guba da vardı.
Vardı. Guba da vardı. Ee, Uğur Uysal, Selahattin Arpacı, Yağız Ahmet Şener, Seyit, Vehbi, ben ve benim çok değerli sevgili manitam Fatma Nur Şahin.
<laughs> Hakan...
Ne alaka bir iki.
Yengeye selamlar gerçekten ne alaka bir ekip ya.
Ve tabii ki Sefati Akyol.
Fatih Akyol. Sefati. Süleyman, Süleyman Hoca.
Sefati. Süleyman Hoca. <laughs> Ve tabii ki Süleyman Hoca.
Bu videoyu izliyorsanız da
Getirdiğin yere bak.
<coughs> getirdin yere sıçayım hocam ya.
Getirdiğin yere bak.
Arkadaki manzaraya bak hocam ya.
Devam.
Yanımda, yanıma verdiğiniz adama bakın hocam ya.
Devam.
Adam ben yeşil giyiyorum diye yeşil aldı ya montunu. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar ya?
Kapıl. Kapıl. Kapıl.
Yılın en derin gününe sen söyledin değil mi?
Evet.
Evet ben söyleyeyim. Kesinlikle ee, kıymetli eşim, sevgilim.
Kalkma versene.
Ee, <laughs> Seher Duman'la olan konuşmam, ilk konuşmam, ilk konuşma, ilk, ilk yarı. Ee, yağmurlu gün.
İlk yere.
Ondan sonrasında kurşunlanan mekanda oturulan şey. Ben, Kante, Uğur, Kero. Bu dörtlünün o gün story de attım mavi pikeli. O mekanda oturduğumuz gündür ya. O günün tamamıdır ama. O gün sabahtan itibaren buhranlı bir gündü benim için. Felaket buhranlı bir gündü.
Bundan sonra hep buraya oturuyoruz ya dedik ve sonra kurşunlandılar.
Mekan kurşunlandı, bir daha önünden geçmeye Kerem Gelleş korktu.
<laughs>
Kerem Gelleş birkaç gün merkeze gelmedi yani.
Evet evet.
Ve şimdi yılın sürprizi var.
Sigara çıktı.
Sessiz. Ha. Yılın sürprizi var. Yılın sürprizi sorusunun cevabını asla düşünmedim. Biraz düşüneyim, sen birazcık düşün.
Ee, yılın sürprizi sorusunun... Yılın sürprizi ne kanka?
Kante ile üniversiteye gitmem. Yes be. Ne, ne sürpriz ama.
Ne, ne sürpriz bir ananı avradını.
Ya, bu, soru olsun diye yazmışım arkadaşlar. Özür dilerim ya.
Bir dakika dursana.
Hı? Deme bence.
Tamam.
Bence denmesin o yani.
Bilmiyorum, bence beni bozmazdı ama
Ben söylenmesini istemiyorum şu anda.
aramızda aramızda kalsın.
Aynen aramızda kalsın o. Bence de olur. Ama aramızda kalsın.
Aramızda kalsın. Neyse söylemeyeyim ya.
Söylemek istiyorsan söyle oğlum. Söylemek istiyorsan söyle.
Tamam senin kanalın, ben bir şey demeyeceğim.
Hayır söylemek istiyorsan söyle. Benim kana benim kanalım mı kaldı?
Yok yok tamam.
Sen de atıyorsun videoyu.
Tamam ben söylemeyeceğim. Bunu, bunu madem söyle.
Söyle lan. Söyle lan.
E K K Irmak ilişkisi derim. Yılın sürprizine.
İnsanı, insanı meraklandırana kadar.
Yılın sürprizine de E K K Irmak ilişkisi derim.
Yılın en tarz adamı.
Arkanızdayım. E gene bomba, <laughs> yine bomba bok bir soru.
Melih Seteve. Melih Seteve.
<laughs> yine yine
Melih Seteve'dir. Ergün plak kombinidir. O günün üstüne tanımam.
yine bombala bok bir soru. Ben de ben de buradan o zaman şey söylüyorum.
Kesinlikle e,
E,
Besim güçlü. E, takım elbisenin arasında spor ayakkabı. Felaket gündü. Felaket kombindi.
o zaman ben de başka bir şey söyleyeceğim. Yılın en tarz adamına sadece bir, çok uzun sürmedi, bir gün falan sürdü ama Besim'in okulun trafo tarafında trafo tarafında yapılan destansı tıraşı.
Söyle. Besim mi gene? Gene Besim mi? <laughs> Evet o da olabilir.
Destansı tıraşı derim yılın.
yirmi beş kişinin elinden geçme tıraş.
Evet. <laughs> Senin, sadece senin mahvettiğin <laughs>
Evet evet. <laughs> Herkesin çok iyi yürüttü ama benim tek tıraş darbemle kel oldu. Besim'in Besim bir yıl boyunca keldi o darbeden dolayı. Besim ondan öncesinde de gidip berbere Üçümüz tıraş olmuştuk. Besim'i de o gün mesela gaza getirdim. Sabahleyin Kayabaşı'nda aynı otobüsteydik. Ben tıraş oluyorum olsana dedim. Tamam dedi. Besim'i de tıraş ettik. Buradan Besim ne salak adamsın abi.
Halı saha performansı için de tebrikler.
Bok gibisin.
Eğer izliyorsan.
Almadık seni.
<laughs>
<laughs> Yılın Y K S sıçanı diye bir soru geldi. Kante hazırladı bu soruyu. Bana, bana mezun tayfa kızmasın.
Ben bu soruyu çok saygıdeğer insana es geçerek Uğur Uysal nasıl sekiz bin yaptı? Sen ne salak bir adamsın ya.
Ya bir şey söyleyeyim mi sana?
<laughs> Sen ne salak bir adamsın ya.
Gerçekten katılıyorum. Ne mal adamım.
Ondan sonra diyor ki niye arıyor, aramıyor, sormuyor. sekiz bin yaptı. Onu beni arıyor. Kanka senin hastanın ismi neydi? Sağ ol kanka deyip kapatıyor. Sonra diyor ki beni niye arayıp sormuyor. sekiz bin yapmış.
<laughs>
üç sene çalıştı sekiz bin yaptı.
Salak o evlat. Özürlü o. Ben buradan yılın Y K S sıçanına e, yengemi anarak kesinlikle çok yüksek bir başarı hala bekliyoruz. Yenge demek istiyorum.
Bence birinci olacak.
Bence birinci. Yılın Y K S sürpriz mezununa geldik. Ya buna yenge denilebilir aslında ya.
Ben ikisini ayrı ayrı birine Uğur söyleriz, birine yenge deriz diye şey yapmışım. <laughs> Alttaki soruyu okumadım.
Öyle mi? Öyle mi? Ben ikisini de ben alttaki soru... Ya tüm şeyi, tüm arkadaki hazırlığımızı patlattın şu an sen ya. Sorular önceden Kante'ye verdin, cevapları aldım.
O zaman başka bir isim söylüyorum. Kaan Erko.
Yok Y K S.
Kaan Erko abi ya.
Sıçmadı be.
Sıçtı ya abi. Sıçtı ya. Abi ben yirmi beş bin altı yüz yaptıysam Kaan Erko'nun en az yirmi beş bin beş yüz doksan dokuzuncu olması gerekiyor.
Sana bir şey söyleyeyim mi? O zaman radikal bir şey. Radikal bir şey söylüyorum. Mühendis kardeşler Kerem Geldeş ve Kadir Şiman bu sınavda sıçmıştır. Ee, sıçmıştır. Kerem Geldeş'le benim hakkım İTÜ'ydü. Kerem, seni pek sevmem. Ama canımız sağ olsun. Yani bu konudan ben de yaralıyım. Evet, ilk beş bine girmeliydik.
He he. He.
Soru bitti. Var mı aklında başka soru?
Soru bitti mi? Soru bitti. Aklımda da başka soru yok. Gene bir şeyler unuttuk sanki. Böyle bir his var. O zaman baştan bir anılar sayalım ya.
Sırayla anılar. iki, ya Talas yedi yirmi dört Kadir Gecesi'ni hatırladım ben tekrardan. Ondan sonra o yağmurlu gece. Galatasaray'ın e, şampiyonluğunu ilan ettiği gün, Konyaspor maçı günü. Ve Fenerbahçe Galatasaray derbisinin olduğu gün.
Evet, Fenerbahçe Galatasaray derbisinin olduğu gün E K K'nın telefonu kırıldı.
E, E K K'nın telefonunu kırdığım gün.
Guba.
Kutlamalara gittiğimiz gün.
Guba benim berbat gömleğimi sahip çıktı götürdü.
Evet evet, o berbat gömleğe Guba sahip çıktı.
O gün. O be.
Onun dışında e, kesinlikle şey gününü hatırlatmak isterim. Pankart gününü. Çok iyi gündü.
Pankart günü.
Çok iyi gündü.
Enes Yektin pankart günü abi.
Ya o gün bende e, Guban Ilay çiftidir. Onun dışında e, Fatih Hocam'ın battala makas atmasıdır. Onun dışında başka Nerf silahları.
Nör silahlarıdır. <laughs> Nör silahlarıdır.
Aa, Nerf silahlarıdır.
Nör silahlarıdır.
O gün Nerf silahlarıdır. Onun
Bir köşede edebiyle pankartını yapan Elif Ecem Kürtlü yengemizdir.
<laughs> evet evet.
Bir köşede sessizce pankartını yapıp hiçbir şeye de...
Sadece pankartını yapmaya gelmiş işinde ve gücünde. Ve pankart dışında herhangi herhangi bir şey. Orada Irmak'tan Seher'in laf ağzını, Irmak'ın ağzını yokluyorum orada ben. Seher ne diyor ya falan cart curt. Irmak bana siktir git diyordu. Güzel gündü. Güzel gündü.
Evet, ben sadece bir şey yapmadım. Kado'ya boya tuttum.
Evet, evet sadece boya tutsun diye çağırdım zaten.
Destansı görevlerim.
Güzel gündü.
Güzel gündü ama tatlı bir gündü.
Güzel gündü. Başka böyle gün. Abi mezuniyet gününü söylemiyorum.
Tatlı bir gündü.
Sonrasında bizim bağa geçiş. Bizim bağdan dönüş.
Bizim bağdan dönüş. Abi gidişi ayrı olay, dönüşü ayrı olay.
Sonrasında Kadir Aşıman'ın benim o haftaya sınavdan sonra A Y T çıkışı. Aziz Allah. A Y T çıkışı işte ee, Seher'le konuşmaya gitme. Ondan sonra çıkıp pazartesi günü Ali Dağı'na çıkma. Oradan gelip birdenbire Ali Dağı'ndan direkt Ali Dağı'ndan inip Bodak'ın evinde kahvaltı.
Kahvaltıya gelme.
Kaan Erko'nun berberinde tıraş. Sonra tekrar Seher'le buluşma. Sonra tekrar eve gidiş. Birkaç saat ya. Gel iki saat falan uyku. Gece kavgaları. Bu gelemez, şu gelebilir. Cart curt falanlar. Ondan sonra balo. Balo da işte zaten balo yani. Ona balodan çıkıp bizim bağa geçip o amansız ve hatırlanmaması gereken gece. Ondan sonra uyanıp o bağdan çıkış en zoru oydu. O bağdan çıkış diye çıkamadık.
<gasps> O bağdan, o bağdan gidiş berbattı ya.
Sonra evime gittim. Dört gün falan uyudum. Çok iyiydi.
O bağdan gidiş berbattı gerçekten.
İyiydi. Dört gün uyumak iyiydi.
Ve onun devamı, onun devamı hayatımdaki en iyi bir ay falandı yani.
Evet evet işte Y K S açıklanana kadarki süreç çok iyiydi. Sınavdan sonrası ve Y K S açıklanana kadarki süreç.
O kadar tatlıydı ki herkes safamda. üç yüz kişilik ekiplerle oturuluyor.
Ben hayır hayır herkes safamda değil. Ben işte çalışıyorum.
Ya sen bir tek Kado yok. Kado da saat yedide geliyor.
Ben de işte <laughs> ben de işte çalışıyorum.
Ya saat yedide herkes şu şekilde Kado'yu bekliyor.
Saat altıda bunların pili bitiyor. Üçte buluştukları. Sık, Vehbi sıkıntıdan herkesi arayıp birde buluşturttuğu için. Tamam, Kaan Erko ve Vehbi. Geliyorlar birde. Altıya kadar pilleri bitiyor. Altıda bir mola veriyorlar. Ben yedide geliyorum. Merhaba gençler diye. Kerküklü. Kerküklü buradan. Kerküklü'yü hatırladım. Kerküklü buradan kalpler sevgiler.
Herkes hatırladım.
Uzun lafın kısası iki bin yirmi dört iyi bir yıldı.
İyi bir yıl. Babadır. En iyi yılım falandı bu arada.
Gerçekten iyi bir yıl. He? En iyi yılımdı ya.
En iyi yılımdı.
Allah gerçekten bu yılları aratmasın ama iki bin yirmi dört çok iyi bir yıldı.
Evet net. Evet net.
Sonu olsun, kapanışını güzel yapabilmek olsun. İşte Aras
Üç günde ölmezsek.
öyle tabii. Üç günde tabii Allah korusun.
Anasını gibi.
Güzel yıldı. Gerçekten iyi yıldı. Ya iki bin yirmi beş e, hayırla gelir inşallah. Ya Allah elimizdekileri almasın. Allah etrafımızdaki insanlara can ve san, can sağlığı versin. Gerçekten önce can sağlığı. Ondan sonra insanlarla olan bağlarımız e, korunsun. Yapmak isteyen sınıfta kalmayalım. Açık söyleyeyim. Sınıfta kalmak istemiyorum.
Sınıfta kalmayalım hacı.
Korkum var. Şu an korkum var. altmış otuz bir korkutucu. doksan bir kırk beş buçuk O B P.
yetmiş beşe otuz dokuz.
O B P.
<laughs>
kırk beş buçuk ortalama.
Allah belanı versin O B P. Belki de Bilecik'ti neyse.
Yok, Tokat'tı. iki bin yirmi beşten beklenti söyle.
Saygılarla andığımız günler ve insanlar.
Ya iki bin yirmi beş siktir edin de, iki bin yirmi beş siktir edin de, iki bin yirmi dört gerçekten ne olursa olsun iki bin yirmi dörtte hayatımızdan gelip geçen herkese ben bir selam tekrar yolluyorum.
Hiçbir beklentim yok. Babaydı.
İyi yıldı.
Teker teker isim sayacak mıyız peki?
Yok, teker teker isim saymayacağım.
kırk beş tane falan adam var. Şunu arada benim arkadaş.
yüz elli tane adam var.
yüz elli.
yüz elli tane adam var ama herkese işte burada Tokat'ta tanıştığımız insanlara da YouTube'umuzu izleyen Mert'e ben selam yollamak istiyorum.
<laughs> Çok fazla insan var. Babadır.
Mert Baba. Kürt Kaan'a da selam yollamak istiyorum. Emrah Bal'a yollamıyorum.
<laughs>
Mezun tayfamıza, şey mezun tayfamıza, üst dönem tayfamıza, Arda Kaymaz'a kucak dolusu sevgiler yollamak istiyorum.
Mezun tayfamıza, üst dönem tayfamıza, Yılmazcan Yılmaz'a.
Aydın'daki Doğukan'a, Hüseyin Yıldız'a selamlar yollamak istiyorum.
Bu kadar galiba.
Genel olarak herkese selam yollamak istiyorum.
Herkese selam yolluyoruz. Saygılarımıza, sevgilerimize.
Bir anı anlat ve bitireyim.
Bir anı anlatayım. Ben manitamla otururken niye çekirdek kol alıp yanıma geldiniz?
Vehbi ve Kero geldi. Şş, İyi gündü. Bok gibi gündü kanka. Her şey de iyi gün değil. Çok sıkılmıştık yani. Sıkıntıdan bunlara falan salçıyor.
Gelip niye yanıma geldiniz?
Bok gibi gündü ya. Çok sıkılmıştık dayı, ne yapalım?
Manitamla oturuyorum İnönü'nün sonunda tatlı tatlı oturuyoruz. Geliyoruz biz, gelmeyin.
Peki ben de şu anı anlatıp gerçekten bu sefer videoyu kapatıyorum arkadaşlar.
Hayır geliyoruz.
İyice otuz dakikalık video oldu da. Ya abi bu <laughs> e, köpeği ben niye içeri girip sevdim? Ve sonrasında a, abi şey deyince ben niye orada Doğukan Moğukan beni durdurmadı? Neden? E, abi şey dedi yani, hatırlıyorsanız arkadaşlar. Kö- köpek, kaç köpekten, köpek de seni kovalasın. Ben de peki dedim. Ve köpek öldürüyordu beni. Bacağımdaki iz hala geçmedi. Ya dünyanın en manasız anısıydı bu da.
<laughs> Gerçekten ne alakalı?
iki bin yirmi dört yaşanmasa da olurdu. Yok lan köpek korkun falan şey oldu. Köpekten korkmaya başladım. <laughs> Yemin ederim köpekten korkmuyorum, köpekten korkmaya başladım. Sağ olun, teşekkür ederim. Yaşanmasa da olurmuş. Kucak dolusu sevgiler. Kante ile tokat anlıktır.